Merhaba sevgili hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Nezihe Gözütok. Bugün sizlerle beraber mozaik pasta yapacağız. Bunun için 75 gram margarini şöyle erittim. Üzerine bir su bardağı sütümü ilave ediyorum. Şöyle. 5 yemek kaşığı toz şekerimi ilave ediyorum. Ve kakaomu ilave edeceğim. Kakaom 25 gramlık paket. Bir paket kullandım. Şöyle görüntü, evet. Bir paket kakao yeterli geliyor. 25 gramlık. Şimdi bunu iyice karıştırıyorum. Çok pratik bir pasta. Dondurucunuzda sürekli bulundurabilirsiniz. Ansızın bir gelen olduğunda veya canınız istediğinde hemen çıkartıp çayın yanına, kahvenin yanına ikram edebileceğiniz hafif bir pasta. İyice ezeceğiz bunları. Şöyle hanımlar, 1,5 paket petibör bisküvimi şu şekilde çok küçük olmayacak şekilde kırdım. Yaklaşık 300 gram. Şimdi karışımımı bisküvilerimin üzerine döküyorum. İyice sıyırıyorum. Şimdi bu karışımımızı şöyle karıştırıyoruz.
Şimdi buna ilave olarak bir su bardağı da kırılmış fındığımı ekliyorum. Ceviz de koyabilirsiniz. Şöyle. Bütün malzemeleri iyice karıştırıyoruz. Sosu dibinde var. Yeterli. Şöyle dipten dipten alarak dipten alıyoruz ki sosu dibinde çünkü. Üstüne gelsin. Üsttekileri de karışsın. Şimdi bunu kalıbımıza dökeceğiz. Kalıbımızı şöyle streç film ile içini kapladım. Şöyle alıyorum. Bunu iyice şöyle şu dibindeki sostan da gezdiriyoruz tekrar. Tam bu kalıba sığıyor. Sürekli yaptığım için biliyorum, tam bu kalıba sığıyor.
Şu şekilde bastıra bastıra şöyle düzeltiyoruz. Şöyle. Şu aralardan da getirebiliriz. Şimdi bu kenardaki streçle de üstünü kapatıyoruz. Şöyle. Evet. Bu şekilde buzdolabımıza şöyle buzluk kısmına koyuyoruz. Evet hanımlar. Sürekli ben mutlaka dolabımda bulunduruyorum. Buzluğumda bulunduruyorum. Evet arkadaşlar, bakın ben bir gece buzdolabında buzluk kısmında beklettim dondurucuda. Şimdi şöyle bir dilim kesiyorum. İstediğiniz kalınlıkta kesebilirsiniz. Bakın şöyle çok güzel oldu.
Evet. Bu şekilde ikram edebilirsiniz, yiyebilirsiniz. Şimdi ben buna bir de şöyle fıstık dökeceğim üstüne. Ben kalın yapmak istemedim arkadaşlar. Onun için biraz ince oldu. Dilerseniz daha küçük bir kalıp kullanarak daha kalın yapabilirsiniz ama benim ölçüm bu. Ben sürekli bu şekilde yapıyorum. Sizlere de fikir olsun istedim. Bu şekilde hazırlayıp dondurucunuzda saklayabilirsiniz. Ansızın gelen bir misafire çayın, kahvenin yanında veya kendinize ikram edebilirsiniz. Umarım beğenmişsinizdir. Videolarımı seyredip beğenirseniz, yorum yaparsanız ve kanalıma ücretsiz olarak abone olup bana destek olursanız çok mutlu olurum. Yeni bir tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.